Çok iyidir kısmı. Bir şey
Aha, babayı da çekiliyor.
Çeksin.
Zaten bu kasetleri nasıl kaçırdık? Dayım seyreder onlar.
Ha.
Ankara'da. Elinde dayımın kumanda. Sigara içtiğimiz yerlere <laughs> kumanda elinde seyrederler şimdi.
Çeşme'ye.
Çeşme'ye gitti, Ankara'ya gitti, Datça'ya gitti.
İyi vallahi.
Ne saymam be dayı?
Ya saydı anne.
Kuşadası'na gitti, Çeşme'ye gitti.
Aman çok güzel resimlerimiz. Getireceğim sana, unuttum.
İyi onlar dursun da.
O çekerdi ya bizi.
Çok iyi oldu.
Ha. Çeşme'de şu çektik. Şeylerle. Kuşadası'nda, Çeşme'de. Hayvan ha.
Dayılar
Getirdiğim başka neler lazımdı başka?
Bir caz kimlik istiyor.
Telefon kesildiydi, anlayamadım başka ne istedim ama gerekenleri getirdim.
Yok, Tamamdır, tamam, kimlik.
Getirdim.
Kimlik.
Ha.
Ne isteyin?
Nedir getirdi?
Ay yani ikisinin arasında ya.
Ha. Getirdim. Hallet ha.
Babam bitirdi galiba.
Aha geliyor.
Aa, geliyor.
Ha geliyor.
Çabuk.
Gideyim tutarım, gideyim gideyim.
Tut. Çabuk.
Gitti kalmadı bir şey. Dağıttı hepsini.
Dağıttı.
Dağıttı, boşuna tutma.
Çok çirkin.
Ha.
Ama
Ayağımızın tozuyla geldi.
İyi ya.
Yani kusura bakmayın.
Büyükten güçe İrfan.
Çekebilirsin de.
Sen çek elini ağzından. Ma önce lazım babaya göstereyim.
Ha anayı.
Yani nereden geldiği belli olsun yani.
İyi ya.
Aha.
Evet. Belgesel.
Belgesel.
Söyle anlat dayıma.
Söyleyecek kadayım ha.
Deme yani bakayım, bakayım sana bakayım.
Bak bu tarafa.
Af.
Bak çok beğendim.
Bakacak.
Bakışı çok güzel.
Anlat da nasıl oldu bu kadar?
Bak anneannen ruhu sadır.
<laughs> Ya bak.
Davulcundan atlayacak ama.
Yok mu başka yoktur.
Ne oldu başka?
Hamileli. Ruhu sadır.
Ama
Aman.
<laughs>
Kaç yaşlarındayım? Yapabilirim değil bu işi.
Tabii tabii. Ama kamera gelince önce böyle yapacaksın. Yani bugün çok üzücü bir günümüzdeyiz.
Ya.
Yani hem üzüntülük hem sevinçliyik.
Maalesef.
Ya televizyonumuz gitti.
Allah rahmet eylesin. Mevlidini zamandır.
Ya beklerik Mustafa abi kalsın çukuru da.
Mevlidini. Akşama yoksa?
Akşama.
3 gün sonra.
Yani şimdi dizileri seyredemeyeceğiz.
Yok, televizyon açmayacaksınız.
Dağ gibi oğlum var benim, merak etme.
Ya.
Ne korkar?
Alın ulan. Alın, merak etme.
Vay kuzum, demek seninki bozuldu. Zaten bundaki bozuldu.
Benimki bozuldu zavallının.
Öyle.
Aha güneşimiz de çıktı. Oh, oh, çıktı senin güneşte.
Vallahi da yamaçlardan koça.
Oh,
Biz yarın gidiyoruz tapu dairesine.
İyi.
Gördü, onları gördüler zaten tapu dairesinde.
Görmüşler ha. Geçen seneden.
Geçen sene. Dedim yine görmüşler seni babamla.
Aa, inkar ediyor ya.
Hatta babam çıkamazmış. İttirirdin gene arkadan. Ne zaman be ne vakit dedim bilmem görmüşler.
Ankara olsun gittik. Meydanı boş bulduydu.
Evet, evet.
Aa,
Doğrudur. Dedim
Kaldı bir hafta para ver baksın kendine de.
Tutalım bir taksi baba yarın. Tutalım bir taksi. Ben tutacağım.
Kemal şirketi.
Tutarım yarın. Bir babamdan gidecek, bir gezelim de gelelim.
İsmail Can
Sen
Bir gezelim de gelelim babamdan.
Vallahi ben götürürüm sizi isterseniz.
Götürür müsünüz yani?
Ama tapuya gidecek.
Tapuya gidecek.
Tamam ben de giderim.
Bilin yolu.
Ya ya.
Gittiğin
Ha bilir ya.
Ben götürdüm, gidenleri götürdüm ben.
Gidenleri götürdü.
Ha.
Sonra bizi de götürdü.
Ben dışarıda beklerim.
Bilir.
Dışarıda beklerim ben.
Annen bilirmiş. Annene sor yolu öğretsin sana.
Annen bilmez olur.
Annem gitti. Mağusa'yı da bilir.
Sene geçti herhalde.
Bilirmiş.
Mağusa'yı da bilir, Lefkoşa'yı da.
Oraya. Tamam.
Ya hangisindedir de işlemler?
Mağusa'da.
Adamları var onun hemen yaptırır.
Mağusa'da.
Ha, Hüsnü de gitti.
Onlar Çeşme'ye giderler. Hem Datça'ya. Bir tanesi çocuklarını yolladı önce. Arkasına kendi gitti. Önce kocası gitti, arkasından çocukları yolladı, arkasından kendi gitti. Garanti alsın diye.
Sağlıklı yaptılar yani.
Bilmem artık. Onun için dedim sana getirsin kimliğinize.
Getirdim dedim. Sen bana yol göster de hakkın neyse şey yaparız sonradan.
Ne? Yani.
Burhan dayım da şey
Bir tabii yani biraz şey yapar.
İkimiz
Tabii. Ortacıktan.
İkimiz arasında.
Yani arada bir bize gider. Bak seneye dayımı davet etti. Direkt oraya gitsin.
Direkt.
Direkt Çeşme'ye ensilmiş. Buraya gelmeden.
Buraya gelme yok.
Buraya gelmeyecek.
Yok.
Direkt oraya.
Direkt Çeşme'ye.
Hadi bakalım.
Evine.
Kimliklerini de getir.
Bak hiç de sesini çıkartmaz be.
isim veremeyiz. Olmaz.
En küçücüktü ve daha konuşmadı.
Ya daha düşürürler Turgut dayıma da gitsinler.
Dilciyi açılmadı.
Bulsunlar Turgut dayımı da.
Gittiler, buldular, aldılar boylarının ölçülerini. Daha nereye gidecekler?
Biz gidecek bize böceği.
Daha nereye gidecek?
Arkalarına bakmadan.
Aa, büyük dayın kimliğini arar.
<laughs> Bulamıyorum.
<laughs>
Kimliğini arar büyük dayın.
Çıktı işte bir kağıt çıktı hepsi o kadar.
Biri dolduracak, bulgur köprüleri, bir de kalırsın ta gelelim.
<laughs>